Curcumin ekstraktı. Zerdeçal, turmeric bitkisinin kökünden elde edilen sarı renkte bir baharattır. Zerdeçalda bulunan aktif bileşik olan kurkumin, antioksidan, antiinflamatuar ve antimikrobiyal özellikleriyle bilinir. İşte kurkuminin sağlığa birçok faydası. bir. Antioksidan etkisi. Kurkumin güçlü bir antioksidan olarak görev yapar. Serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önleyebilir ve oksidatif stresi azaltabilir. Bu özellikleri sayesinde kurkumin yaşlanma sürecini yavaşlatabilir ve kronik hastalıkların riskini azaltabilir. iki. Anti-inflamatuar etkisi. Kronik inflamasyon birçok hastalığın temelinde yer alır. Kurkumin, inflamasyonu azaltan enzimleri aktive ederek ve inflamasyonu tetikleyen proteinleri bloke ederek etkili bir şekilde anti-inflamatuar etki gösterebilir. Bu nedenle kurkuminin artrit, eklem ağrısı ve iltihaplı bağırsak hastalığı gibi inflamatuar durumların tedavisinde etkili olabileceği düşünülmektedir. üç. Kanser önleyici etkisi. Kurkumin bazı kanser türlerinde büyümenin engellenmesine yardımcı olabilir. Antioksidan ve antiinflamatuar özellikleri sayesinde kanser hücrelerinin çoğalmasını ve yayılmasını engelleyebilir. Kurkuminin özellikle meme, prostat, kolon ve böbrek kanseri gibi bazı kanser türlerine karşı potansiyel koruyucu etkisi olduğu görülmüştür. dört. Beyin sağlığı. Kurkumin beyindeki oksidatif stresi azaltabilir ve beyin hücrelerini koruyabilir. Aynı zamanda nörotransmitterlerin ve beyin türevli faktörlerin salınımını artırarak sinir hücrelerinin yeniden yapılanmasını destekleyebilir. Bu etkiler sayesinde kurkuminin Alzheimer hastalığı, Parkinson hastalığı ve depresyon gibi sinir sistemi hastalıklarının tedavisinde yardımcı olabileceği düşünülmektedir. beş. Kalp sağlığı. Kurkuminin antioksidan ve antiinflamatuar özellikleri kalp hastalıklarının riskini azaltmada faydalı olabilir. L D L kolesterolünün oksidasyonunu önleyerek damar sertleşmesinin ve plak oluşumunun engellenmesine yardımcı olabilir. Aynı zamanda kan pıhtılaşmasını azaltabilir ve kan basıncını düzenleyebilir. altı. Sindirim sağlığı. Kurkumin sindirim sistemi üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Sindirim enzimlerinin aktivitesini artırabilir, mide asidini dengeleyebilir ve bağırsak hareketlerini düzenleyebilir. Bu etkiler sindirim sorunlarının, özellikle sindirim sistemi iltihabı ve irritabl bağırsak sendromu gibi durumların iyileştirilmesinde yardımcı olabilir. Kurkuminin bu potansiyel faydalarını elde etmek için genellikle takviye formunda alınır. Ancak herhangi bir sağlık sorunu veya ilaç kullanımı durumunda mutlaka bir uzmana danışmak önemlidir.